Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün güzel odanın açıklamasını yapacağız Ecrin'le birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Ecrin'le birlikte güzel...
Arkadaşlar Küçük Aile filmim bugün yayında.
Hayır, yayında.
Yani kanalımda olacak arkadaşlar.
Aslında ben Küçük Aile, Güzel Oda diye bir kanal çıkaracaktım ama hayır, yapamazdım. O yüzden.
Hadi açıklamanı yap.
Arkadaşlar, biz bunu Ağustos'ta demiştik, Mart'ta demiştik. Ama sonra siz dayanamayıp sizin için,
Hem biz ezberleme yapacağız, film çekeceğiz.
evet, o yüzden Haziran'a kadar böyle.
Bir sürü şey var. 29-28 Haziran'da yayında arkadaşlar.
Evet, ya 28 ya 29.
Ya da 30 Ağustos Haziran'da olabilir arkadaşlar. Tabii 4 Haziran'da okullar kapandığı için yaparız.
Yalnız yönetmen böyle 28 ya da 29 ya da 30 Mart, 30 Mart diyorum ya. 30 Haziran'da çekeceğimiz için onlara tam,
Yönetmen daha gelmedi. Tam ayarlamadık arkadaşlar.
evet, yani bir tane yönetmen buluyoruz dizi için.
Hı. Arkadaşlar isteyenler lütfen yoruma yazsın. Çünkü yönetmen arıyoruz arkadaşlar.
Ecrin senarist alalım mı?
Şimdi kim?
Böyle insanları istediği gibi çıkarıp diziye ekleyebilir.
Evet onları alacaktık, unuttuk.
Evet.
Ama arkadaşlar daha para topluyoruz.
Evet. Dizi için. Haziran.
Dizinin paylaşması var.
Evet.
Etmesi var. Netflix'e hatta edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki izleyin.
Ya YouTube'a atacağız.
Ya da Netflix arkadaşlar.
YouTube'a karar verdik.
Evet. Daha Netflix mi YouTube mu daha ona karar vermedik ama Haziran'da olacak kesinlikle.
Aa, bir şey diyeceğim. Kurguyu kim yapacak? Mesela böyle diziler böyle gerilim müziği, şiddet, sonra korku falan olsun diye kurguyu kim yapacak?
Evet arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum.
<laughs> İlla bir şarkı açıp yaparız.
Yazar da ben olacağım çünkü bu diziyi ben çıkardım.
Arkadaşlar benim de dizim var bu arada. Küçük Aile.
Ona da bir senarist, bir yönetmen.
<laughs> Yere düştüm arkadaşlar.
Ecrin düştü bu arada. Ona da bir sen
Arkadaşlar size bir kedi göstereceğim. Tamam mı? Mök.
aşık olacaksınız.
Evet ama şimdi orada değil. Başka odada. Arkadaşlar o da fazla alışamadığı için eve biz şu an fazla ona ilgilenmiyoruz.
Evet.
Evet tam alışkın ondan da.
Kapak fotoğrafıma onun resmini koydum.
Evet arkadaşlar çok tatlı.
O kadar tatlı ki.
Hatta size fotoğrafını çekeriz arkadaşlar, göndeririz.
Evet. O kadar tatlı ki. Dünyalar tatlısı bir kedi.
Arkadaşlar bu arada ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir aboneydim, iki abone oldum. Lütfen bana 34, 35, 34 abonesi vardı, 35 oldu.
Evet.
Bir tane kuzenimiz var. Arkadaşlar onun kanalına hiç abone olmayın. Gözde Deniz, ay kuzen grubu arkadaşlar. Gözde Deniz Almay normalde ismi. Kuzen grubu yaptı. Aboneyseniz arkadaşlar çıkın.
Biz o gruptan çıktık hatta.
Hatta şikayet ettik.
Gözlerim izliyorsan rezil oluyorsun.
İşte. Yağız Miran Bazer kanalında arkadaşlar şu anki yayınımız yayında.
Öf ya. Allah işte.
<laughs> Düştük arkadaşlar. Kalk. Kalk, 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 kalk. Arkadaşlar size bunları öneriyorum.
Ecrin.
Arkadaşlar sizlere bunları öneriyorum. Çok güzeller. Bakın.
Ecrin. Ecrin. Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hayır, sen salı günü başladın. Her bölüm salı günü olacak o zaman.
Ay arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar bakın bunları kesinlikle çok güzeller değil mi?
Evet, çok güzeller.
Bakın arkadaşlar bir de böyle var.
Çileği var. Bir tane açsana yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Ecrin.
Özür dilerim.
Sen salı günü diziye başladın. O yüzden her bölümü salı günü çekeceğim.
Arkadaşlar bakın böyle.
Evet.
Böyle. Benimkini de böyle. İçi böyle çikolata dolu. Ben buna hayran kaldım. Saçım bozulmuş. Bakın bu böyle Oreo gibi. <laughs> Bakın. İçinde krema gibi bir çikolata var. Mük.
Denemeniz
Diyecek arkadaşlar denemenin sonucu mük. <laughs>
bir de denemenizi tavsiye ederim. Ecrin.
Nereden durum? Seç aldın arkadaşlar.
Ecrin. Sen diziye salı günü başladın değil mi? Bugün salı. O yüzden her bölüm salı günü olmalı. Ya 28 Haziran belki şey olmayabilir, cumartesi günü olmayabilir. O yüzden hangi gün olacağını bilmiyorum ama bir gün olacak işte.
Bu arada yüzümü göstermiyordum, göstereyim. Benim suyumu getirsene oradan.
Arkadaşlar bakın, bu bizim termosumuz.
Bu yurt dışındaydı.
Güzel, güzelce göstereyim.
Evet, bu yurt dışında. Değil mi?
Su bitmiş içinde.
Tamam, suyu doldur gel. Ecrin! Bu arada çabuk ol, kameranın şarjı bitiyor. Arkadaşlar kameranın şarjı bitiyor, ne yapacağız? Evet, kameranın şarjı bitiyor yalnız. Yani biz dizi çıkaracağız. Cumartesi günü. Ya ben 28 Haziran'da çıkarmayı düşünüyorum ve hangi gün olduğunu bilmiyorum. 28 Haziran'ın hangi gün olduğunu bilmiyorum. Ama yapacağız bir şekilde. O güne bak işte.
Ay.
Ben